Of vallahi çok yoruldum ya ama neyse şunu da tamamlamam gerekiyor şöyle, hadi bakayım. Şuradaki son kodu da yazayım bakayım şöyle, vallahi tamamdır, bitti. Ama vallahi ben de bittim. Ben bakayım saat kaç olmuş? <gasps> Saat 9:41 olmuş. Allah ben bütün gece hiç uyumadım. Of ya şimdi ne yapacağım, bari gideyim de uyuyayım. Hadi bakayım şöyle artık çıkalım buradan. Vallahi arkadaşlar şöyle bilgisayarımızı da kapatalım. Kod yazacağız diye sabahlamışız ya. Allah Allah ya. Of saate de hiç bakmadım. Neyse bakayım çıkalım şu yukarı artık, bakayım şöyle yatağımıza geçelim. Oh vallahi var ya sandalyede otura otura da belim ağrımış. Şu anda aşırı rahatım. Neyse bakayım hadi ben uyumaya kaçıyorum. Of ya daha yeni uyumaya başlamıştım. Kapıyı kim çalıyor ya? Vallahi sonra bu kapıyı söküp çıkaracağım yerinden. Böyle şey olur mu canım? Adam yani yarını yokmuş gibi zile basıyor şu anda. Allah Allah kim yapıyor bunu? Şu an dışarı çıkıp bakalım. Aha Tepegöz mü? Allah Allah Tepegöz ne alaka ya? Neyse bakayım aşırı da uykum var ama gidip bakayım. Tepegöz kardeşim de hiç gelmez normalde. Ne istiyormuş bir öğrenelim bakalım. Şöyle aşağı inelim bakalım. Şöyle kapımızın yanına gidelim. Açalım bakalım kapımızı. Buyur kardeşim, çok önemli bir şey değilse yarın falan gelsen olur mu? Ben sabaha kadar hiç uyumadım.
Birader olmaz, vallahi çok önemli bir şey buldum.
Hı? Çok önemli bir şey mi? Ne buldun lan Tepegöz?
Birader ben büyük büyük mağaralarda geziyordum, böyle güzel bir tane kitap buldum.
Oğlum senin anlamak kıtlığı mı var? Konuyu direkt söylesene.
Kardeşim benim pek okumam yazmam yok biliyorsun ama kitabın üzerinde vampirle alakalı bir şeyler yazıyordu. Tam tam okuyamadım.
Ne? Vampir alakalı bir şey mi yazıyordu? Allah Allah ya. At bakayım şu kitabı bir bakayım, merak ettim.
Al bakayım birader, vallahi ben böyle bunu buldum ama nasıl bir şey bilmiyorum.
Tamam lan tamam, sen şimdi hiç merak etme, ben şuraya bir bakayım. Şöyle açayım bakayım kitabı neymiş bu? Ona lan nasıl vampir olunur yazıyor. Kardeşim bir dakika, kitabın ismi de neymiş? Kitabın ismi nasıl vampir olunur? Oğlum herhalde bu kitap nasıl vampir olunacağını anlatıyor.
Vampir olmak mı? Nasıl oluyormuş birader, merak ettim.
Dur lan tamam dur, vallahi ben de merak ettim, dur bir okuyayım şimdi. Allah Allah ya, nasıl vampir olunacağının kitabı mı varmış arkadaş? Neyse bakayım vallahi şimdi okuyalım bakalım şöyle. Adım 1. Öncelikle zaten vampir olan birisinin kanını bul ve iç. Ha? Zaten vampir olan birisinin kanını bulup içecek miyiz?
Oğlum onu nereden bulacağız?
Birader bu köyde tanıdığım bir tane vampir var, o da Miray. Vallahi o da kanını bize verir mi bilmiyorum.
Birader devamını oku, belki kansız yapabiliriz.
Doğru söylüyorsun kardeşim, doğru söylüyorsun. Hadi bakayım açayım şunu şöyle. Daha sonra zor kısım, ölmen gerekiyor. Hı? Bir dakika birader, şimdi biz vampir kanını içeceğiz, daha sonra ölecek miyiz?
Ulan öyle yazıyor.
Allah Allah, dur bakayım devamını da okuyayım şöyle. Yaklaşık bir saat sonra tekrardan dirileceksin, tamamdır. Dirildikten sonra hala işim bitmedi. Oo ya daha ne işimiz var kardeşim? İnsan kanıyla beslemeye gerekiyor. Hı? Ve da artık bir vampirsin. Nasıl yani? Şimdi biz vampir kanını içeceğiz. Daha sonrasında öleceğiz. Daha sonrasında bir saat sonra uyanacağız ve hala işimiz bitmeyecek. Bir tane insan bulup kanını içeceğiz. Ondan sonra mı vampir olacağız?
Birader tek tek bir daha anlatsana.
Birader yürü gitme. Bu ne iğrenç bir şey kardeşim ya, çok iğrenç.
Kardeşim ama deneyelim mi?
Deneyelim mi diyorsun, öyle mi birader?
Vallahi deneyelim kardeşim, ben bir aya da böyle bir tane karşı adam lazım.
Haklısın birader ya, bazen biraz çok ileri gidiyor, ona bir şey de yapamıyoruz çünkü kadın vampir. O yüzden bir tane ekstra vampir gerekiyor bu köye.
O da ben olayım lan, vallahi ben çok güçlüyüm.
İyi bakayım, tamam kardeşim, ben Miray'dan bir şekilde bir kan almanın yöntemini bulacağım. Acaba bunu nasıl yapsak da direkt söylesek acaba inanır mı?
Birader bence direkt söyle, zaten öyle bir şey olmayacağını düşünür.
Haklı gözü kardeşim, o zaman dur ben bir Miray'ı arayayım şöyle. Hadi bakayım, Miray'ın telefonu çalıyor.
Beni yemesen olur mu Miray?
Ay hiç öyle şey olur mu ya? Vallahi kanın beni çekiyor. Çok tatlı olmalı.
Ama sen genelde hep beni yiyorsun Miray.
Ay canım benim, çünkü kanın çok tatlı. Birazcık besleneyim.
Ama sen beslenirken insanları öldürüyorsun.
Yok canım, bu sefer öyle bir şey yapmayacağım. Sadece küçük bir şekilde kanını içeceğim.
Ama ben çok korkuyorum Miray.
Ay yeter, ben seninle mi uğraşacağım? Gel bakayım buraya. Nyam, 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 nyam. Oo, vallahi mis gibi geldi. Ay yanlışlıkla adamı da yedim ya. Oo. Aa, bir dakika ya. Benim telefonum çalıyormuş. Hiç duymamışım ha. Şöyle açayım bakayım. Oo, kaktüs adam arıyor. Efendim kaktüs adam.
Miray, Miray neredesin?
Ay vallahi az önce güzel bir tane tatlı adamı yedim. Sen neredesin?
Vallahi ben de evdeyim Miray, buraya gelmen gerekiyor.
Ay vallahi daha karnımı doyurmadım kaktüs. Şuradan şuraya gitmem vallahi.
Ama bu çok önemli bir şey Miray.
Of tamam geliyorum ya. Kapat telefonu, kapat. Bu kaktüs de sinirlerimi bozmaya başladı ha. Neyse bakalım gidelim. Yolda giderken birkaç kişiyi götürelim bakayım.
Birader bu Miray ne zaman gelecek?
Geldim bile.
He? Geldin mi? O ne öyle geldin ya?
Benim kanatlarım var şapşal şey.
He doğru, uçabiliyordun.
Ne oldu bakayım söyleyin, siz ikiniz neler karıştırıyorsunuz?
Şey ya, böyle bir tane kitap bulmuş bizim Tepegöz kardeşimiz, güzel bir tane büyük mağarada.
Ne olmuş ondan sonra?
İşte bu kitabın ismi Nasıl Vampir Olunur. Biz hepsini okuduk, inceledik, senin kadın lazımmış.
Ay benim kanım. <laughs> Vallahi şaka gibisiniz ha.
Gülme ya, burada antik bir deney yapacağız şimdi. Senden bir ricam var, bana birazcık bir tüp kanını verir misin?
Ay vallahi vereyim kaktüs vermesine de yani ne yapacaksınız ki?
Vallahi bölümdeki kitaba göre Tepegöz kardeşimiz şimdi senin verdiğin kanı içecek. Daha sonra biz onu öldüreceğiz. Ondan sonra o bir saat böyle ölü kalacak. Daha sonra canlanacak. Ondan sonra insan kanı içecek. Ondan sonra vampir olacak.
Ay her şey çok üst üste geldi ya, hiçbir şey anlayamadım.
Kardeşim bak, sıkıntı bende değilmiş demek ki.
Ne yapayım? Vallahi tüm prosedürleri ezberledim yanlışlık olmasın diye.
Ay iyi tamam bakayım ya, hadi git kan tüpünü getir de vereyim kanımdan biraz.
Tamam çok teşekkür ederim. Biraz üç seni öpecektim ama vallahi dişlerin olduğu için öpmeyeceğim.
Belki bir gün öpersin.
Öpmem öpmem, daha sonra öperim, biz arkadaşız.
Ay iyi bakayım tamam ya, hadi getir şu tüpü.
Oley be oley, vallahi bir ay ilk defa sıkıntı çıkarmadan bize kanını verecek arkadaşlar, çok mutluyum. Hadi bakayım şöyle evimize girelim. Allah Allah, ben kan tüpünü nereye koymuştum ya, kafam karıştı şeyde, çok heyecanlandım. Vallahi herhalde üst kattaki sandığımız, hadi şöyle çıkalım bakalım. Şurada alalım bakayım neredeymiş ha, vallahi buradaymış arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu iyiydi arkadaşlar, şırıngalı iyiydi. Hadi bakalım çıkalım evimize. Şimdi bunu Miray'a verelim. Vallahi Miray bize birazcık kanını verirse çok iyi olur. Al Miray kardeşim al, vallahi burada birazcık kan ver.
Ay tamam bakayım veriyorum. Ay hadi bakayım değerli kanımdan size birazcık vereyim şöyle, hadi bakalım çekeyim çekeyim çekeyim, tamamdır. Vallahi hazır, al bakayım kaktüs adam. Vallahi çok saçma görüyor Bu yaptığınız iş ama hadi bakayım size güveniyorum.
Vallahi çok teşekkür ederim Miray. Vallahi şimdi bunu ben Tepegöz'ü vereceğim. Ondan sonra hep birlikte göreceğiz sonucunu.
Birader hadi ver bakayım, çok heyecanlandım.
Tamam kardeşim tamam, şimdi sana bunu vereceğim. Al bakayım kardeşim, iç bunu.
Tamamdır, içiyorum şimdi. Hadi bakayım bismillah, şöyle içiyorum. Oo, lıkır lıkır içtim.
Ay şimdi ne olacak?
Şimdi ben Tepegöz kardeşimi öldüreceğim.
Hadi bakayım birader, öldür beni.
Ay siz kafayı yemişsiniz ya.
İzlemek istemiyorsan gözünü kapatabilirsin.
Gerizekalı ben vampirim, asla midem bulanmaz.
İyi bakayım o zaman, ben hemen eve gidip silahımı alıp geliyorum. Şöyle hemencecik evime gideyim, koşayım koşayım koşayım. Hadi bakalım şurada alalım silahlarımızı. Tesla silahımız var burada, yani lazer silahımız. Burada diğer lazer silahımız var arkadaşlar. Burada da shotgun'ımız var, yani pompalı tüfeğimiz var. Hadi bakalım şimdi bunların hangisiyle vurulmak istiyormuş Tepegöz biraderim, onu öğrenelim, gidelim bakalım. Şöyle merhaba kardeşim, geri geldim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Şimdi kardeşim sana güzel güzel şeyler sunacağım. Burada elime bir tane teyze silahı var. Vallahi böyle yıldırımlı mıldırımlı bir şeyler atıyor. Ondan sonra kardeşim diğer olarak elimde böyle lazer silahı var. Böyle parçalı şekilde lazer atıyor. Ondan sonra kardeşim burada elimde bir de shotgun var. Yani pompalı tüfek, bu şekilde bildiğim pompalı tüfek. Söyle bakayım sen bundan hangisiyle ölmek istiyorsun?
Kardeşim ya hangisini kullanmak istiyorsan zaten geri geleceğim.
Ay kaktüs adam bir şey diyeceğim.
Söyle bakayım Miray, ne diyeceksin?
Benim için Tesla silahıyla vurur musun?
Oo, tamam o zaman vurayım, zaten Tepegöz bana seçime bırakmıştı. Tamam o zaman senin için teyze silahıyla öldüreceğim Tepegöz'ü.
Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim, o zaman ben teşekkür ederim. Sen kanını vermeseydin yapamazdık bu işlemleri. O zaman Tepegöz biraderim ölmeye hazır mısın?
Evet öldür beni kardeşim hadi.
Öldürüyorum birader. 3, 2, 1, öldürdüm.
Ay vallahi öldürdün.
Oh, harbiden evet öldü. Yazık biraderim ya, vallahi öldürdük.
Ay inşallah işe yarar kaktüs, yoksa bir katil olacaksın.
Öyle deme ya, öyle deme.
Nasıl öyle demeyeyim, her şey ortada.
Of ya Tepegöz biraderim uyan. Şu kitaba bakayım ne kadar bekleyecektin, şöyle hangi sayfayda da yaklaşık bir saat sonra tekrardan dirilecekmiş. Tamam, bir saatimiz var bir ay.
Ay iyi bakayım ya tamam.
He, ben neredeyim la?
Sence uyanacak mı?
Vallahi 5 defa okudum bir kitabı, biraz daha inşallah uyanacak.
Kaktüs adam.
Oo Tepegöz'den sesler geliyor.
Tepegöz'den sesler mi geliyor? Oh biraderim biraderim uyanık mısın?
Evet uyandım.
Oo vallahi başardık kardeşim, bir ay gördün mü vampir olmak gerçekmiş.
Ay vallahi ben bunu öğrendiğim iyi oldu ya. Birkaç kişi daha vampir yaparım.
Hayır ya, öyle herkese vampir yapma.
Neyse dur bakayım şimdi gerçekten vampir olacak mı onu bir tartışalım.
Tabii niye olmazsa şimdi buna bir tane insan kanı lazım.
İnsan kanı mı? Dur hemen ben bir insan getiriyorum.
Evet. Tamam ama böyle kötü insanlar olsun, olur mu?
Kaktüs.
Of tamam be tamam, ne yaparsan yap, ben de şu Tepegöz'ü ayağa kaldırmaya çalışayım.
Ana nereye geldim la ben?
Sessiz ol demedim mi ben sana?
Tamam tamam.
Tepegöz Biraderim, iyisin değil mi?
İyiyim kaktüs de dişlerim acıyor ya.
Dişlerim acıyor. Şöyle kitaba bakayım. Vallahi kardeşim kitapta dişinle alakalı bir şey yazmıyor.
Neyse bakayım kardeşim, getirdiniz mi insanı?
Vallahi Miray getirecekti o. Vallahi çoktan getirmiş. Hadi bakayım kardeşim, ye şu insanı.
Evet, beni mi yiyeceksiniz la?
Evet seni yiyeceğim insan, gel bakayım buraya.
Ana dur la.
Gel bakayım. Nom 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 nom. Ben de birazcık değişiklikler oluyor gibi. Dişlerim, dişlerim.
Ne? Dişleri mi? Dişleri ne oluyor kardeşim?
Ay bu bana da olmuştu ya, dişleri çıkıyor.
Ne dişleri ya, ne dişleri?
Vampir dişleri salak şey.
Dişim, dişim acıyor. Aha, lan bir dakika, acısı bir anda geçti herhalde, çıktı.
Evet Tepegöz, sen de artık bir vampirsin.
Aa, kaktüs adam sen niye kırmızısın?
Yo birader, ben kırmızı değilim.
Kırmızısın, kırmızısın.
Ay vallahi benim de seni gördüğüm gibi geliyor herhalde.
O ne demek ya?
Kötü bir haberim var kaktüs, bence kaçmalısın çünkü seni kan olarak görüyor.
Kaktüs bir parça ısırayım mı? Vallahi kanın ayarı pozitif gibi ha.
Ay duyuları da çalışıyor.
Durun be, durun, beni yemeyin.